Herkese merhabalar, yeni bir videoya hoş geldiniz. Sizlere bu videoda hızlı bir şekilde nasıl kor kasabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. O yüzden bu videoyu başlattım.
Do you need help?
Taktik büyük bir taktik.
I need your help.
Şimdi şöyle hayalet olan bir etkinlik buluyorsunuz, tamam mı?
Dearest woods alone.
Cehennemde. Ondan sonra şöyle yavaş yavaş etkinliğimizi yapıyoruz. Bu arada bunu böyle normalde de yapabilirsiniz. Sürekli mob çıkıyor. Sürekli mob kesebilirsiniz. XP açısından da rahat şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim size. Kanka şunu bir al. Devam. Yürü canım.
I'm not ready yet.
İkincisini de yaptınız, tamam mı? Şunun patlaması bir tık sıkıntı. Bunu da kestiniz kardeşim. Tamam, dur.
I don't have enough energy.
Şimdi üçüncü çıktı. Tamam mı arkadaşlar?
Friend?
Bak şimdi üçüncü çıktı. Burada şu sürenin bitmesini bekliyoruz. Tamam mı? Süre bitsin. Bak farkındaysanız ilerletmedim üçüncüye. Süre bitti mi? Süre bitti. Şuna girip çıkıyorsunuz. Bak şey ilerlemiyor. Bak. Süre ilerlemiyor. Girip çıktınız.
Where are you?
Tamam. Girip çıktın.
Where are you?
Kanka şuradan bir zehir potunu içeyim ya. Çok hasar veriyor zehir. Tamam. Girip çıktın. Slot çıktı.
Are you still there?
Girip çıktın.
Friend?
Pot attığın iyi oldu. Girip çıktın kardeşim. Tamam, hiç yürümüyor bak hiç.
Friend? Don't leave.
Girip çıktın. Bu şekilde, tamam mı? Siz böyle örümcek olanı yapmayın. Pot lazım oluyor çünkü. Çünkü fena şey yiyor. Oğlum buraya ne olmuş? Şöyle girip çıktınız. <laughs>
Where are you?
Tamam buradayım kanka. Girip çıktın kardeşim. Bak korumuz 138. Tamam. Bunu başka slotla da yapabilirsiniz. Yani bu örümcek denk geldiği için örümcek yaptım ben. Kanka bak büyüyü bozma, git buradan. Bunu kes kardeşim hemen. Buradan potumuzu da alalım. Temiz. Aman alev hasarı yemeyin. Hayır hayır. Girip çıktın. Ya bak kanka git. No. Hayır. Yapma. Ya burada bir şey anlatıyoruz kardeşim ya. Arkadaşlar bu şekilde yapabilirsiniz. Kimse gelmediği müddetçe. Tamam mı? Sürekli böyle girip çıkıyorsunuz. Girip çıkıyorsunuz. Sürekli mob çıkıyor. Mob çıktığı müddetçe de sürekli hem item düşürebiliyorsunuz hem de kor kasabiliyorsunuz. Daha fazla böyle videolar için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kısa video oldu ama güzel bir video. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.